Merhaba, bu filmde size Ege Yapı ModernYaka projesi hakkında bilgiler vereceğiz. Proje hakkında merak ettiğiniz her şeye yanıt bulacaksınız.
Isparta Kule'de yer alan ModernYaka projemiz hem konumu hem de sunduğu sosyal imkanlarıyla konut ve ticari ünite sahiplerine kazançlı bir yatırım fırsatı sunmaktadır. Geleceğini düşünenlerin adresi olan ModernYaka, İstanbul'daki en değerli projelerimizin arasında yer almaktadır. Bulunduğu konumun en değerli arazisinde yer alan projemiz, önü asla kapanmayacak panoramik göl manzarası ile mavi ve yeşili huzurla buluşturuyor.
ModernYaka projemizin statik tasarımı modern deprem yönetmeliğine uygun olarak yapılmıştır. Yapı modellemesini ilk aşamada bilgisayar ortamında 3 boyutlu tasarlayarak çeşitli deprem analiz ve simülasyonlarıyla denetledik. Ayrıca projemiz radye temel üzerine inşa edilerek her türlü sağlamlık protokolü uygulanmıştır.
Projemizde yer alan bloklar otopark ve baza katlarında birleşmiştir. Bu sayede tekil blok yüklerinin bütüncül planda tüm parsel alana aktarılması sağlanmıştır. Tüm merdiven ve asansör boşlukları perde beton ile çevrelenerek güvenli bir yapı oluşturulmuştur. ModernYaka projemizin yapım aşamasında proje planımıza bağlı olarak yaklaşık 50 mimar ve mühendis görev almaktadır. Her safhasında titizlikle denetlenen, yüksek kaliteli demir ve beton kullanılan projemizde iş güvenliğini, işçi sağlığını dünya standartlarını tutup sıfır kaza hedeflenmektedir.
Projemizin 91 bin metrekare inşaat alanı üzerinde toplam 5 blok, 522 konut ve 53 ticari ünite bulunuyor. Aileler için tasarlanan sosyal yaşam alanları sayesinde yeşille iç içe bir hayatın kapıları sizler için aralanacak. Kapalı yüzme havuzu, fitness, çocuk oyun parkları, yürüyüş parkurları, kafe ve dinlenme alanlarıyla ModernYaka, yeşil alan avantajıyla ön plana çıkıyor.
Konumu itibariyle İstanbul'un en değerli lokasyonlarından birine sahip projesi olarak öne çıkan ModernYaka, Avrupa Otoyolu ve Kuzey Marmara Otoyolu bağlantı noktalarının yanı başında, şehrin ana akslarına yakınlığıyla rahat bir erişim imkanı sunacak. Yakın zamanda yapımına başlanması planlanan Mahmut Bey Esenyurt metro hattının geçeceği güzergahın proje alanımıza yakınlığı ile ana arterlere kolay ulaşım fırsatı yakalanacak. Bu olanaklar neticesinde ana yollara bağlanacak ve sadece yürüyüş mesafesinde metro duraklarına hızlıca erişilebilecek.
Ticari alanlar yerleşim olarak konut alanlarından izole bir şekilde planlanmıştır. Farklı kotlardaki yerleşim ve giriş çıkışlar ile mahremiyet ve güvenlik kriterleri korunurken site sakinlerinin diledikleri zaman karma kullanım konseptinin getirdiği ticari ve sosyal donatı kullanım avantajından faydalanması amaçlanmıştır. Tasarımın gelecekteki değişimlere açık, esnek yapısı, kullanıcı ve kent ilişkisini güçlendirerek kullanıcıların kent deneyimini daha ileri düzeye taşımaktadır. Daireler ve ortak alan tasarımlarında güncel trendleri takip eden modern tasarım prensipleri benimsenmiştir. Ortak alanlarda ahşap kaplamalar, doğal taş ve seramik malzemeler kullanıldı. Zemin, duvar ve tavan malzemeleri tasarımından malzemeler arasındaki geçişlere kadar detaylar hassaslıkla irdelendi. Daire içlerinde kapılardan mutfak, banyo tasarımlarına kadar modern çizgiler korundu ve pastel tonlar tercih edildi. Göl manzarasının dairelere etkisi sebebiyle pencereler yere kadar planlandı ve havalandırma için çift açılımlı şekilde imal edilecektir.
Ege Yapı ModernYaka projesi tüm diğer projelerimizde olduğu gibi doğru zemin etüdü ve ona uygun statik projelendirme ile güvenliğinizi birinci planda tutar. Konumu ve sosyal ayrıcalıklarıyla sizlere huzurlu ve güvenli bir yaşam sunmaktadır. Panoramik göl manzarası ve geniş balkonlarıyla ayrıcalıklı bir yaşam sizi bekliyor.